Bütün insanlık ölüm anında ister istemez ilahi takdire boyun eğecek ve teslim olacaktır. Hayatında ilahi emirlere karşı çıkıp inatla diklenen zorba ve mütekebbirler bile o an için hiçbir şekilde itiraz edemeyeceklerdir. İdraki üzerindeki sayısız gaflet perdeleri kaldırılan insan, kainattaki asıl hükümranlığın yalnızca Allah'a ait olduğunu bütün haşmetiyle ancak o an idrak edebilecektir. Lakin ne fayda? Devam eden ayetlerde ise şöyle buyrulur. Fakat ölen kişi Allah'a yakın olanlardan, yani hak dostlarından ise ona rahatlık, güzel rızık ve naim cenneti lütfedilir. Eğer o ashab-ı yeminden, sağdakilerden ise kendisine ashab-ı yeminden sana selam var, var denir. Ancak yalanlayıcı sapıklardan ise işte ona da kaynar sudan bir ziyafet sunulur ve onun sonu cehenneme atılmaktır. Şüphesiz ki bu atılanlar kesin hakikatin ta kendisidir. O halde haydi yüce Rabbimin, Rabbinin tesbihini tesbih et. Tesbih ile zikret. Vakıa Suresi seksen sekiz doksan altı. Bir defasında Resul-i Ekrem Efendimiz, kim Allah'a kavuşmayı severse Allah da ona kavuşmayı sever. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz buyurmuşlardı. Hazreti Ayşe veya Efendimizin diğer zevcelerinden biri, Ya Resulallah, ölümden hoşlanmama hali de buna dahil mi? Hepimiz mutlaka ölümü çirkin görür, ondan hoşlanmayız dedi. Efendimiz şöyle buyurdular. Hayır, kastettiğim o değil. Lakin kendisine ölüm meleğinde gel, ölüm meleği geldiğinde mümin Allah'ın rızası, cömertliği ve sonsuz ikramlarıyla müjdelenir. Artık onun için önündeki şeylere kavuşmaktan daha sevimli bir şey kalmaz. Bu sebeple Allah'a kavuşmayı ister ve sever. Allah Teala da ona kavuşmayı sever. Kafir ise ölüm kendisine gelince Allah'ın azabı ve cezasıyla müjdelenir. Artık onun için önündeki şeylerle karşılaşmaktan daha çirkin bir şey yoktur. Bu sebeple Allah'a kavuşmaktan hoşlanmaz. Allah Teala da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Buhari. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Davut Aleyhisselam gayreti diniyesi pek kuvvetli ve namusuna da çok düşkün biriydi. Evden çıktığı zaman kapıyı iyice kapatır, dönünceye kadar da kimse oraya giremezdi.
Bir gün yine evinden çıkıp kapısını kapattı. Davut Aleyhisselam geri döndüğünde evin ortasında duran bir adam gördü. Ona sen kimsin diye sordu. O da ben o kimseyim ki krallardan korkmam ve perdeler yani engeller bana mani olamaz dedi. Bunun üzerine Davut Aleyhisselam öyleyse vallahi sen ölüm meleğisin. Allah'ın emriyle hoş geldin dedi. Bir müddet sonra da ruhu kabzolundu. Merhum Necip Fazıl ne güzel söyler. O demdeki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Türkçemizde son gülen iyi güler diye hikmetli bir söz vardır. Bunun asıl manası kişiye son nefesinde perdeler kaldırılıp gideceği makam gösterildiğinde tebessümden daha güzel bir tebessümün olmadığıdır. Kulun bu cihandaki en güzel, en manalı, en mesut tebessümü o andakidir. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Emevi halifelerinden Süleyman bin Abdülmelik, zühd ve takva ehli bir alim olan Ebu Hazim'e Allah Teala'ya gidiş nasıl olacaktır diye sorduğunda kendisinden şu cevabı almıştır. İtaatkar bir kulun Allah'a gidişi, evinden, ailesinden ayrı düşen bir insanın onu iştiyakla bekleyen ailesine kavuşması gibidir. Ama asi olan bir insanın Allah'a gidişi ise efendisinden kaçan bir kölenin tekrar ona dönüşü gibidir. Resulullah Efendimiz biz ümmetini ikaz saadetinde bir gün ölüp de pişmanlık duymayacak hiçbir kimse yoktur buyurmuşlardı. Kendisine o pişmanlık nedir ya Resulallah diye sorulduğunda Efendimiz ölen yani muhsin, ihsan sahibi, hayır ehli salih bir kişi ise bu hali daha fazla arttıramamış olduğuna, şayet kötü bir kişi ise kötülükten vazgeçerek halini ıslah etmediğine pişman olacaktır cevabını vermişlerdir. Tirmizi. Cenab-ı Hak bu hususta kullarını şöyle ikaz buyurmaktadır. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar hüsrana uğrayanlardır. Münafıkın Suresi dokuz. Herhangi birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip salihlerden olsam demesinden önce size verdiğimiz rızıktan infak edin. Münafıkun Suresi on. İşte o zaman insan keşke bu hayatım için bir şeyler yapıp görseydim der. Fecr Suresi yirmi dört.
Allah eceli geldiğinde hiç kimseyi yani ölümü ertelemez. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Münafıkun Suresi on bir. Öyleyse imkan sahibi bir kul, Allah-u Teala'nın bahşettiği nimetleri fırsat eldeyken ahirete göndermeli, kıyametin o zor, çetin, sıkıntılı ve meşakkatli günü için bugünden hazırlık yapmalıdır. Unutmamak icap eder ki yarın ebedi ikametgaha devrolunduğunda ne zenginin elinde infak edebileceği bir imkan kalacak, ne de fani nimetlere, baki saadete sermaye kılmak için bir fırsat olacak. Merhum Necip Fazıl Kısakürek ne güzel söyler. Hasis sarraf kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akçe, neyse onu biriktir. Hazreti Ali der ki, dünya arkasını dönmüş gidiyor, ahiret ise yüzünü dönmüş geliyor. Her birinin kendine has evlatları yani talipleri vardır. Siz ahiretin evlatları yani talipleri olun, dünyanın evlatlarından yani taliplerinden olmayın. Bugün amel işleme günüdür, hesap yoktur. Yarın ise hesap vardır, amel işleme imkanı yoktur. Buhari.